Hepinize koskocaman merhaba arkadaşlar. Ben NifuzKB, yeni bir video ile karşınızdayım. Aslında bu videomuz biraz daha Rise Online tarafında icraatlarımıza dayalı bir video olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz bir, e, bir süredir krallık adaylığım hakkında konuşuyordum. Lakin yeni karakter kastığımdan ötürü krallığa aday olamamıştım. Sizlere icraatlarım hakkında küçük bir gösteri hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Umarım paylaştığım içerikleri be- beğenirsiniz arkadaşlar. Ve gelelim bunları kanıtlı olarak, biliyorsunuz hani e, bilet sisteminde <laughs> ne yazık ki hani biletlerimizi silemediğimizden ötürü bunlar kayıtlı oluyor. Ben de icraatlarımı sizinle birlikte, eğer ki yasak değildir umarım, e, <laughs> bir, bir, bir de ce- cezayı yemeyelim. Tabii ki ayk- aykırı bir durum yok ama e, işleyişin nasıl olduğunu e, olduğu hakkında net bir bilgim yok. Olsun, gene de bir sizinle paylaşalım. Hiç yoksa gerçeği görün arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Hani ne kadar sizlere samimiyim, e, ne kadar hem biz oyuncular, şayet ben de oyuncuyum biliyorsunuz ki, hani e, gerek kendimiz için gerek e, oyun için ne kadar çaba gösterdiğimi, sizlerin ne kadar iyiliğini istediğimi sizlere göstermek istedim. Buyurun videomuza geçelim arkadaşlar. Hemen burada bugün attığım biletim var arkadaşlar. Biletimde hemen neler yazmıştım onlara bir göz gezdirelim. Hatalar H K yazdım. Tower'ların, e, tower'ların yani şu kulelerin arkadaşlar Z'ye gelmesi e, şayet drop atsa lafım olmaz <laughs> veya ki sağlam X verse, ama bu mantığa aykırı olaraktan geçtim. Büyük ihtimal e, dikkate alınır ve tower'ların Z'ye gel, gelme e, şeyi düzelir. Tabii bir de Spooky'ler var. P, P K aşamasında gerçekten can sıkabiliyor. E, ula biz mob'a mı vuracağız, Spooky'lere mi vuracağız gibisinden. Bunu da umarım ilerleyen evrelerde, önümüzdeki yamalarda diyeyim, inşallah düzeltirler. Ee, o, okçu sınıfının barikat veya taş unsurlarının arkasının, arkasına skill vurması ve bu ve hasar verme, vermemesine rağmen manasının gitmesi. Yani arkadaşlar biz ne yapıyorduk? Ee, duvarın arkasında bir e, oyuncu var. Biz buna skill çakıyoruz ama buna e, hasar veremememize rağmen manamız gidiyor. Tabii bu da oyundan soğutucu bir durum e, durum olaraktan karşımızda oluyor. E, Ve Kalep zindanının kill görevi kaldırılıp her zindan gibi premium sahibi oyuncuların girebilmesi gerekiyor dedim. Oyuncuların çok şikayetçi olduğu konulardan bir tanesi itemler arası defans, hasar ve benzeri unsurların az olması eşyalar arasındaki farkların arttırılması gerektiğine istinaden yorumumu yaptım. Crafted eşyaların düzen Crafted eşyalar düzenlenmeli dedim. Eşyalar arası yine bonus ve defans farkı yok. Yani dört defans için kat be kat değerler e, yatırmaz dedim oyuncular. Death Valley haritasında gecikme ve kasma sorunu haritadaki yükün efeksel ve diğer oranda azaltılması ve haritanın genişletilmesi gerekiyor dedim. Günlük ve kesme görevlerinde revize şart. Oyuncular P V P atacak elbette, lakin oyuncuları oyundan soğutacak şekilde yönlendirme yapılmamalıdır diye notumu düştüm. on günlük zindan görevi, bu görev süresi çok fazla, yediye düşürülmeli ve oyuncuların mümkün mertebe oyundaki hedeflerine ulaşması biraz daha kolaylaştırılmalı. Bugün bir P V P oyuncusu X P kasarken gerek K S ve olumsuz durumlarla karşı, karşılaşabiliyor. Sizler ticarethane, bizler ise müşteriyiz. Oyun bir an bir anda son seviye olma durumuna gelmekten ziyade oyuncuların zevk alarak aktivitelerini gerçekleştirmeleri için hamleler yapılmalı. Çoklu bir bilgisayarlarla etkinliğe katılan oyuncular şu sıralar teke düştü. Lakin bununla birlikte gerçek anlamda ben ben bu oyunu oynamalı ve bir yerlere gelmeliyim diyen oyuncuların da yavaş yavaş ara vermesi sebebiyet, sebebiyet verdi. Gidenin yeri dolar ama azaltırsak kitle sirkülasyonunun yani daki kalıcı oyuncu artışı olacaktır dedim. Yani arkadaşlar bunu biraz daha indirgersek, yani oyuncuların zorlanışını biraz daha il, e, şey yaparsak, kolaylaştırırsak, oyundan biraz daha keyif almasını sağlarsak daha iyi bir şekilde kitle artışı olacaktır diyeyim. Belki yani rakip oyunları bile kitlesiyle yakın zamanda kat be kat tokatlayıp geçecektir diye düşünüyorum. Rise Online eğer ki bu süreçte biletlerimize gerçekten birçok oyuncu da, sadece ben değil birçok oyuncu da biletlerini atıyor, fikirlerini paylaşıyor. Bunları gerçekten dinlerse bir yerlere gelebileceğini gerçekten düşünüyorum. Kat be kat daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. düşünüyorum. Bundan sonra, bundan sonraki süreçte yapmanız gereken şeyler oyuncuların ceplerine ve zevklerine önem verdiğinizi biraz daha hissettirip başka firmalara kaç, kaçırmamalı, pardon, kaçırmamayı öncelik vermeniz ge- gerek dedim.
Unutmamak gerekir ki ticarette küçük jestler büyük getiriler sunabilir. İşleriniz yoğun anlıyorum ama bu yoğunluğu en aza indirge, indirgeyip ortalama yenilikler getirirseniz çalışma alanında stresi, stresiniz azalacaktır. Oyuncular şu an için yenilikten ziyade oyunun oynanabilirliği ve oyunun güvenilirliğini hissetmek istiyor. Umarım faydalı olmuşumdur. İşinizde kolaylıklar dilerim. Önümüzdeki yamada bomba içerikler bekliyoruz ama ana tema mevcut sorunların çözüme kavuşması olacaktır daima. Bu bugün attığım bilet arkadaşlar. Gerek zaten <laughs> bir ton biletim var. Ee, bu tabii ki şey var. Ee, bu aynı. Tamam. Ee, Death Valley günlük mob görevleri yapmaya çalışırken tamam, bunlar tamam. Bunlar. Evet. Bak burada da aynı şeyi yaptım. Glory Chest günlük görev H K dedim. Değerli yönetim, Glory Chest görevi ile Kalep için ayrı kill görevi yapılması birazcık absürt bir durum. Bunun yerine Glory Chest görevi ile bunu birleştirseniz daha tatlı olabilir dedim. Görevleri ayrı ayrı olmaktan ziyade günlük kill görevini doksana sabitleyin. Bu e, bir dakika. Sabitleyin. Tek görevi yapan hem kalebe giriş yapabilsin hem de kutusunu alsın. Geçsin karşıya P K'sını, e, P K'nın ortasına aha benim görev bitti deyip tohum atmak de, deneyimi kötü etkiler dedim. E, bunu yapacak birçok oyuncu var. Ko, e, boşu boşuna olumsuzluklara zemin hazırlamayalım. Etkinlik ve görevleri biraz daha üzerine revize edile, edilebilir. Ayrıca ye, yeni yama itibariyle bug'lu slotlar mevcut. Moba daldığımızda kaybolup tekrar bu da oyun deneyimi hani beliriyor dedim. Bu da oyun deneyimini kötü etkiliyor dedim. Tabii bu eski bir e, bilet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Ee, burada gördüğünüz üzere diğer bir unsurlardan bir tanesinden bahsetmişim. Aslında ilk e, hani bugünkü biletimin biraz daha e, benzeri ama burada biraz daha ne dedim? O oralara şey yapacağım. Çünkü burada da biraz farklılıklar var. Death Valley haritası F P S problemi. Yönetim bildiği, bildiğiniz üzere Death Valley'de hem P V P odaklı hem de zindan hem de farm odaklı oyuncular bulunmakta.
Ama buradaki F P S problemini bir nebze önlemek mümkün. Maddeler halinde verilmiştir. Death Valley haritası artı yetmiş beş karakter giriş yapabilir. Death Valley'de A F K oyuncular belli bir süreden sonra oyundan kopması gerek dedim. Death Valley haritasına oyuncu giriş kotası giremeyen arkadaşlar için yeni kanal yerine yeni map kopyalayıp Death Valley iki haritası aktif edilebilir dedim. Orta mono H K dedim. Orta mono'da drop oranı ortadadır. Boss çıkış ihtimali eklenmeli. yüzde elli ihtimalle onu hani o monoyu kesilse bile çıkmama ihtimali eklenmeli. Böylelikle oyun yavaş yavaş eskiye dönmeye başlar. Buradaki amacım şudur arkadaşlar. Oyuna drop girişinin, evet farmer arkadaşlarımız var. Bir yerlere gelmek isteyen arkadaşlarımız var. Ama farmın birazcık absürt versiyonuna atıldığını düşünüyorum ben. Bakın absürt farm'a atıldığını düşünüyorum. Bundan ötürü de evet bazı arkadaşlarımız işte ben bugün şu kadar kasayım da e, yeter bana deme hani diyenler de var. Onun yerine şunu diyenler de var. Abi ben kasabildiğim kadar kasayım vesaire. Şimdi ekipsel olarak baktığımızda ekipler gerçekten slotlara kolay erişim sağlayabiliyor. Slotları kolay kolay vermiyorlar vesaire derken hani bu ki hani klanların, büyük klanların biraz daha hakimiyetini kısıtlamak için ve oyuna biraz daha az drop sokmaları için gerekli bilet atılmıştır arkadaşlar. Ee, bunun üzerine birçok düşüncemi de sizlerle paylaştım. Burada da arkadaşlar dedim ki burada da bakıyoruz hemen bunu yukarı çekiyorum. Magelerin Warrior'a vurduğu hasar part iki dedim. S S olarak da kanıt olarak da sunulmuştur. Burada tabii <coughs> burada tabii bana elemental savunma savunman çok az dediler ama zaten elemental savunma takılarda çok fazla etki etmiyor. Gördüğünüz üzere zaten deneyim sahibi olan arkadaşlarımız bile L R defans olan arkadaşlarımız kolaylıkla kilitlenebiliyor. Ee, veya ki mage'lerin zaten şu anda absürt bir hasarı olduğunu söyleyebilirim. Ama burada önemli olan şu, e, ataklı jobların ataklarını arttırmaktan ziyade defansif olarak da arttırmanız gerekiyor. Ve oyunda hani iki dakikada başladı bitti olmaması gerekiyor. V S mi atacaksın? Bunun iki dakika üç dakika sürmesi gerekiyor. Rise Online videolarında, Rise Online turnuvalarında bile şunu görüyoruz. Oyuncular V S atarken yani otuz saniye, bakın otuz saniye bir V S olamaz.
yirmi saniye bir V S olamaz. on saniyelik bir V S olamaz. Böyle bir durum söz konusu olamaz. Oyuncuların göz zevkini bozar. Yani eski M M O R P G videolarındaki e, V S videolarını izlerlerse oyuncuların nedenini uzun V S'lerden keyif aldığını görebilirler. Evet, bu arada oyuncuların bu arada değerli yönetim, emeğinizin farkındayız. Lakin hatalardan ders çıkarılmalıdır. Eleştirilerimiz kesinlikle oyunun kötü gidişatını destekleyecek şekilde değildir. Eğer eleştiriyorsak zaten sorunların bizzat siz, sizlere bildiriyoruz demektir. Oyuncular daha oynanabilir bakımından daha olumlu geri dönüşler beklemekteler. Ben de kendi çapımda içerik üreticisi olarak sorunları dile getirip daha fazla talep oluşturup sizlere durumun ciddiyetinin farkındalığını aşılamaya çalışıyorum. Daha değinmek istediğimiz ve o an aklımıza gelmeyen sorunlar da var. Elimizden geldiğince oyunun oynanabilirliğini arttırmanızı talep ediyoruz. Artan geçim zorluğu ve hayat koşulları nedeniyle oyuncuların sinir stresini at, atmaya giriyor oyuna. Sizlerden genel manada daha özveri, daha fazla özveri ve bizlerden bizler de daha fazla desteğimizi elimizden geldikçe destekte bulunmaya hem devam edeceğiz hem de sizlerden bunu karşılıklı çıkar ilişkileri dahilinde talep etmekteyiz. Sorunlar H K ektedir videomuzda e, mevcuttur. Gereğinin yapılmasını arz ederiz gibisinden. Hem de nasıl bilet atılması gerektiğini daha usturuplu e, şekilde videolar atıl pardon biletler atılması gerektiğini sizlere belirtmiş oldum arkadaşlar. <coughs> Sinirli şekilde, agresif şekilde sorunun ne olduğu, çözümün ne ol- olabileceği hakkında e, biletler atmaktan ziyade bakın böyle bir problem var. Problemin çözümü şunlar, şunlar, şunlar olabilir gibisinden fikir e, paslaması yapabilirsiniz bilet sisteminde. Gerek e, bu paylaşımlarda zaten e, şey yapıldık. Mesela burada demişim ki bakın Kalep Zindan Mekanik Book H K demişiz burada. Zindanın kristal kesilse bile zindan devam ediyor, atmıyor. Zindanda bir sonraki etapın moblarını mageler kesebiliyor. Yani bir sonraki etapa geçmeden kesebiliyor. Menzili yeterse tabi. Kristal kesil, e, kesilseden kasıt, yani kesilmesinden kasıt moblar e, kristali kes, keserse etkinlikten atmıyor. Bu da etkinlik mekaniğine aykırı demişim. <laughs> Tabi bazı arkadaşlarımız birazcık kulak çınlatacak.
Ee, burada gerek geldik diğer unsura arkadaşlar. Tabii ki her biletimde iyi şeylerden bahsetmiyorum. Warrior Job'u ve sorunlara H K demişim. Değerli yönetim bili-, biliyorum oyunda ge-, gelişmeye gidiliyor. Lakin ayar, aylar öncesinde de-, dediğim gibi mesela Warrior Job'unu oyunculara sevdirecek, tahrik edecek hiçbir özelliği yok maalesef. Karakterin masrafıyla icraatlarına baktığımızda diğer joblardan daha geride kaldı. Bazı skill'lerde cooldown'u düşürmeye gittiniz ama bu yetersiz. Yeni yetenek ağacı gelecek oysa dahi şimdiden oyuncuları memnun edemeyen bir job'u yeni yetenek ağacı geldiğinde güvenini çoktan yitirmiş olacaktır. Nacizane tavsiyem şudur. Biliyorsunuz hiçbir warrior hariç karakterler bir skill kullandığında, yani warrior hariç e, diğer e, joblar arkadaşlar dezavantaj sahibi olmuyor. Biz ise Resilient kullanıyoruz. Yediğimiz hasar kadar manamız gidiyor. Öncelikle yüzde yüz hasar hasar kadar manamız değil, yüzde elli ila yüzde kırk arası manamız gitmesi en ideal mantıklısı olacaktır dedim. Yani hiç gitmemesinden ziyade biraz da olasılıklar azaltılması gerekiyor dedim. Diğer husus ise Warrior eşyalarında buff gerekiyor. Yine söylüyorum, melee ekibi memnun edemezsiniz. Yeni yetenek ağacı gelse, aa yeni yetenek ağacı gelecekmiş, hadi açalım oynayalım dedirteci, de, dedirteci, e, pardon, dedirtebileceğiniz pek bir melee ekibiniz yok. Oyun yavaş yavaş Asas, Mage, Okçu e, ile üçlü, hani üç joblu bir oyuna dönüşüyor. Lütfen melee ekipleri biraz daha tahrik edebilecek, hani tahrik, tahrik edecek, etkileyecek, yavaş yavaş he, hani özen özendirecek özellikler getirin. Mevcut özelliklerini de geliştirmeye gidin. İnsanlar artık heyecanla oynayabilsin Warrior Job'unu. Oyunun geleceği ile birlikte Warrior Job'unun rafa kaldırılması üzücü bir durum maalesef. Frenzy eklemeyi unutmuşum. Becerinin dört yüz defans silmesi kaldırılmalıdır veya bu oran daha da fazla düşürülmelidir. Zaten kağıt gibi bir jobu şekerinden, tuzundan, her şeyinden faydalanarak oynamamız gerekiyor ama Warrior Job'u oyundan soğutmakta. Sizlere gördüğüm üzere arkadaşlar bilgilendirici güzel içerikler çıkartmaya çalıştım. Burada gördüğünüz üzere son sayfaya kadar bütün her şey var. Ee, Evet, burada burada tabii ki ta- taksi muhabbetleri vesaire var. Oyunun başından beri attığım, gördüğünüz üzere arkadaşlar iki bin yirmi ikinin e, dördüncü ayının yirmi üçünde atmışım. Yani rutin bir şekilde arkadaşlar bu biletleri atıyorum. Sizlerin, e, daha doğrusu bizlerin, biz oyuncuların oyun şeyinden, hani oyundan biraz daha keyif alabilmesi için diyelim. Değerli, e, değerli yönetim, oyundan Megaraton kesiyorum. Exp geliyor lakin kutu atmıyor. Kendi levelimde olmasına rağmen ayrıca görev saymıyor dedim. Rise Online e, burada. Merhaba savaşçı. Rise Online evreninde gösterdiği ilgi alaka için teşekkür ederiz. Zaman zaman bu tür sorunlar meydana gelmektedir. Lütfen görevi iptal edip tekrardan alır mısınız? Tabii ki bu geçici bir e, çözüm. İlerleyen zamanlarda ve benzeri sorunlar giderilmiş olacaktır. Ar- Arvar topla, topraklarında iyi eğlenceler. Kendinize iyi bak diyor. Kısaca arkadaşlar tüm biletlerimi göstermek isterdim ama video uzadıkça uzayacak ve sıkılacaksınız ister istemez. Ee, sizlerin, Darsu, biz oyuncuların ve sizleri de arkadaşlar düşündüğümü gösteriyorum. Son videomda da yani bu edit muhabbetin tam yanına e, hani ayarlayamadığım için gene on bir on iki maddelik bir krallık vaadi koydum ortaya. Elimden geldiğince sizlere faydalı olmaya çalışacağım. Tabii ki bu etapta e, karşı ırka geçebiliriz veya işte bu ırkta kalabiliriz. Bir krallık adayı e, adaylığı koyabiliriz. Eski nickim, bazı arkadaşlar dedi ki ya oğlum sen nasıl nick koymuşsun, e, nasıl P M atacağız sana? Tabii ki yeni başlayan arkadaşlarımız bazı e, P M atma e, şeyinde e, acemi olduklarından ötürü P M atmakta zorlanıyorlar diye ben de onları kırmadım ve e, nickimizi Esaret on olaraktan değiştirdim. Arkadaşlar gördüğünüz üzere <coughs> yakında e, YouTube ismimiz ve e, Twitch olsun birçok ismimiz değişecek arkadaşlar. Bunun gene bilgisini illaki veririm ve veya ki yakın zamanda herkesin, herkesin haberi olur büyük ihtimal. Artık World of e, Nifuz K B olmayacak. Malum satıldı. E, ve nifuz K B'de olmayacak büyük ihtimal. Çünkü biz arkadaşlar, evet bizim nickimiz ama e, ne olursa olsun bilmeyen arkadaşlarımız için nickimizi değiştirdiğimizi e, herkesin bilmesini isterim. Yeni karakterimiz bu. Yeni, yeni alışkanlıklar elde edeceğiz. Yeni içerikler çıkartacağız. Sizlerle birlikte gerçekten bir yerlere gelebileceğimizi düş- düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki ben kimseye yukarıdan bakmıyorum. Herkesle muhabbetimiz, gırgır şamatamız oluyor. Sizlerden sadece şunu istiyorum. Desteğinizi bekliyorum. Sıcak kalpliliğinizi bekliyorum. Onun dışında oyunumuzu daha fazla oynanabilirlik evresini arttırmak için emekçi arkadaşları birbirine gerçekten desteğini esirgememesi gerektiğini üstünde e, tutayım. Hani altını çizeyim. Esirgememesi gerektiğini söyleyeyim. Bu oyunda gerçekten e, çok güzel G B oranı yüksek. E, pot, gerçek oy, oyunun gerçekten potansiyeli de yüksek. Hep birlikte bir yerlere gelebileceğimizi düşünüyorum. Hem oyunun da bir yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Umarım bu düşüncemizde yanılmayız. Emeklerimizin karşılığını alırız diyeyim. Tabii ki bu zamana kadar e, bazı durumlarda e, emeğimizin karşılığını istedik. Ama burada e, bu vakitten sonra gerçekten hak ettiğimiz şekilde emeğimizin karşılığını alabilmemiz gerekiyor. Bu bugün üç saat boyunca da zindan yapsak, üç saat boyunca da farm yapsak artık emeğimizin karşılığını almamız gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum. Eğer ki derseniz ki evet bu kadar aday arasında bizim sözcümüz sen ol, bizim problemlerimizi sen dile getir, birlikte daha güçlü olalım derseniz, tek vücut olalım derseniz ben de e, sizleri kırmam arkadaşlar. Zaten dediğim gibi ilk, ilk günden e, son güne kadar hep sizinle olmaya çalıştım. E, ve elimden geldiğince arkadaşlar bir şeyler yapmaya çalıştım. Bir şeyleri başarmaya çalıştık. En önemlisi bu. E, umarım hakkımızda hayırlısı olsun diyelim. Sizden sadece dediğimiz şu. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Esen kalın.